Yani ben dün akşam altıdan beri ayaktayım. Ee, önce Çanakkale'ye çok geçmiş olsun. Bayramiç'e geçmiş olsun. Ee, çok canımız yandı yani hayvanlar, insanlar, burada yaşanan şeyler kolay şeyler değil. Ee, onlar için alıyoruz. Üstümüz başımız her şeyi e, topraklar için, canlarımız için, onlar için uğraşıyoruz biz burada. Uykunun hiçbir önemi yok yani burada. Ee, uykuymuş veya başka bir şeymiş, onları hiç düşünmüyoruz zaten. Açlık, susuzluk onlar hiç önemli şeyler değil ama önemli olan yani buradaki canlarımız, işte insanlarımız, onlar için uğraşıyoruz burada.
Peki neler yaşadınız dün akşamdan beri?
Ee, dün akşamdan beri yani Çanakkale dedik biz ilk baş. Çanakkale çok kötüydü. Orada bir itfaiye aracımız yandı. Ee, bir oto- otobüsümüz yandı. <clears throat> Orası çok kötüydü. Oradan biz hemen buraya geldik. Ee, dün gece burası da çok kötüydü. Gece uçaklarımız yok. Ee, o yüzden biz çok çaba sarf ediyoruz gece e, sabaha kadar. Onun için uğraşıyoruz yani çok kötüydü durum.
Peki bunun dışında söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Sizi en çok etkileyen ne oldu?
Ya bizim e, bizim için dediğim gibi hani o an çok gözümüz bir şey görmüyor ama o anki işte insanların durumları, e, hayvanların durumları bizi <laughs> bazen etkileyebiliyor yani girdiğimiz yerlerde. Onlar canımızı biraz yakıyor ama işte önemli olan buradaki şeyler.
Peki yangın söndü, yangın söndükten sonraki hissiyatınız neydi?
Yangın söndükten sonra yani e, insan iyi hissediyor kendini, bir şeyleri başarmış gibi hissediyor. Ama tabii ki o ağaçları görünce insan üzülüyor.
Ee, öncelikle çok geçmiş olsun. Dün akşamdan bu yana burada neler yaşadınız?
Dün akşamdan beri yaşlımız, gencimiz yani çok şey oldu ama devletimiz sağ olsun. Yani itfaiyelerle on sekiz Mart'ta yandığı için bize itfaiyeler çok geç geldi. Uçaklar çok geç geldi. Ateş çok aşırı derecede, ateş suyu tuttukları halde bile tutuşuyor yani. Ben buradan şu görmüş olduğumuz yani motosikletle bile yedi sekiz kilometre yere su taşıdım yani su güğümlerle. Yani en azından yol kenarlarını, ev etraflarını diye. Yani burada yanarken buraya geleceğini hiç bu kadar hesap etmedik. İşte yani şu görmüş olduğumuz binanın arka tarafları yandı. Yani e, tarlalar yandı. Malları yanacak olanlar, insanlar mahşer yeri gibi inekleri, koyunları, kimileri tırlara sardılar, kimilerini kamyona, kimisi de kapıdan çıkardı, nereye giderse gitsin hala da inek, koyun, keçi aranıyor. Ben şu anda bak mallarıma anca sağdım, kaşara sütü götürdüm, daha eve girmedim. Dün akşamdan beri Allah gene de razı olsun. E, ayranından tut, poğaçasından tut, işte orayı fabrikanın girişinde her şeyleri de gene sunuyorlar. Devletimizden de Allah razı olsun. İşte yani Ne diyeyim, en son artık burada on sekiz Mart'ta ateş sönünce uçakları görmeye başladık. Uçakları gördük ama benim oğlum orada işte sabah dörde kadar şu anda gene gidecekler. Hafiften varmış yani. Ee, hiç durmadan yani anne diyor hani biz müdahale ediyoruz ama hani gelen itfaiyeler dahi yanaşamıyor diyor. E, biz hiç yanaşamıyoruz, bizi yanaştıramıyorlar. Yangın kendisi sönmeye çalışıyor diyor yani. Çünkü varılmıyor yanına diyor. Yani bir minareyi düşün diyor. Ağaçların tepesine çıkıyor. Dümdüz alan diyor anne diyor. Hiç mesela anız yok, bir şey yok, kuruluk yok. Tarlalar sürülü. Ağaçtan ağaca geçiyormuş. Mesela yangın buraya üç kilometre ama bizim burada bu komşunun evi yandı. Düşün evinin e, şey, anızı yandı yani. Hemen itfaiye geldi söndürdü. O anda koyunları çıkardılar hemen. Ben evde kıvılcım söndürüyorum hiç durmadan. Söndürmesem battaniyem tutuştu bak düşün. Bu, bu ev benim battaniye tutuştu. Yani buradan belki ne, nereden baksak iki kilometre var yangın. Yani buradan gelen kıvılcım, biz rahatsız oluyoruz kıvılcımlardan yani düşün.
Peki sizin tarlalarınız zarar gördü mü? Hiç var mıdır?
Köyümüzden çok tarlası zarar gören oldu. Çok zarar gören oldu. Yani daha ne olduğunu bilen yok. Yakın yani yakın çok yakın yerde yandığı için kendi köyümüzün zeytinlikleri yandı. Kendi köyümüzün insanların zeytinlikleri yandı yani. Bu Ahmet Çeli de öyle. Hep zeytinlikleri, hep tarlaları yandı yani. İnşallah malları şey olmamıştır yani.
Peki son olarak yetkililere seslenmek isteseniz ne söylersiniz? Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ciddiye alıp yani biraz geç davranıyorlar. Biz öyle dedik yani. Yangın artık böyle çok az bir şeydi. Ama on sekiz Mart yandığı için dediler. O yüzden biz hani mağdur gördük. Ama bilmiyorum yani neyse. Yani bilerek yani bile bile kasten tutuşturuluyor. Bilmiyorum artık Allah ne diyeyim diyecek bir şeyimiz yok. Yani duyarlı olsun herkes. İfak deyip de yangını geçmesin yani. Sadece itfaiyelerimize, sadece devletimize de bakmasınlar yani. Ya uçak gelecek, ambulans gelecek, o gelecek, bu gelecek değil. Yani benim evde bir de yatalak hastam var, bırakamıyorum, kaldıramıyorum. Görsen beni birisi Allah razı olsun söylemiş, çıkaramıyor yaşlısını. Eşim yangında, çocuklarım yangında. E yat, yatalak sırtıma alayım diyorum. Face attım artık. Yardım edin deden çıkaramıyorum. Yangın evimin arkasına geldi. Düşün, deden götüremiyorum. Öyle duyunca biz artık çıkardık ama ambulans gelmiş. Zahit Çetinkaya burada yatalak hasta diye. Biz artık dedim ben de götürdük üç kilometre dışarı, bir daha yatalak hasta var onu alın dedik yani. Öyle. Yani duyarlı olsun herkes, şurada yangın var deyip de evde oturmasınlar yani. En önemlisi bu. Bizim benim yan köyüm çok Allah razı olsun ama bu köyümüz yandığı için yanı başımızda o bize yardıma gelemedi. Oradan biz biraz şanssızız. Ama civar köylerden yok İstanbul'dan bile çocuklar on birde çıkıyorlar. Burada iki, iki buçuk saatte yola alıp da gelen var. Bir tanker götürebilen diye. Düşün yani benim akrabalarım. İzmir'den. Üçte çıkıyorlar, beşte geliyorlar. Düşün iki saatte. Deli oldular böyle. Böyle yani yan köylerde üç kilometre, beş kilometre, on kilometre olanlar yani evden böyle yangını söndürecekler diye beklemesinler. Bir kova su bile olsa karınca misali durdurmaya çalışsın. Sula söndüremesi önünden pullukla söndürmeye çalışsın. Kepçeyle değil mi? Yani neyi varsa yani herkes el birliği olsun yani. Her şeyi devletten beklersek olmaz.
Çok geçmiş olsun.
Yangın burada Saçatlı köyünden geldi bize rüzgarın etkisiyle. Daha sonra rüzgar ters döndü. Burası biraz sıyırdı. Tekrar rüzgar akşam saatinde bizim tarafa döndü. Ee, bizim burada çok şey yok. Köyün kalabalık olmasıyla müdahalelerle önüne geçildi. Çok itfaiye falan da geldi. Zeytin ağaçları yandı. Can ve mal kaybı yok. İyi yani şu an. Soğutma çalışmaları da oluyor, devam ediyor. Şu an bir sıkıntı yok.
Peki e, merkezde de yangın olduğu için söndürme uçakları buraya biraz geç gelmiş sanırım.
Evet.
Burada köy halkı kendisi, kendi emekleriyle bir şeyler yapmış. Onunla alakalı ne söylemek istersiniz?
Evet. Herkes kendi imkanı işte pulluğunu takan, tankerini takan, elinden geldiği kadar yardım etmeye çalıştı birbirine. İşte bizim bölgede çok bir şey yok. Esas zarar olan bölge Saçatlı bölgesi. Orası daha çok köyün içine girdi. O köyde nüfus da az. Orası çok zarar gördü. Hayvanlar yandı, evleri yandı. Biz burada önüne geçtik. Bir de gündüzden herkes bütün köy köyün etrafını sürdü. Traktörlerle önlemini aldı. Ama yine de köyün içine girdi gece. Söndü çok şükür yani.
Peki siz neler yaptınız, neler yaşadınız dün gece?
Biz dün gece işte e, sabah kadar soğutma çalışmaları devam etti. Çok itfaiye geldi civardan. Allah'la Tekirdağ'dan, Yenice'den, yani dört bir yerden itfaiye geldi buraya. Pıtıreli köyüne. Onlar önüne geçti yangının. Soğutma çalışmaları falan oldu. Durdu yani. Birkaç yer daha şu an hala yanıyor ama söndürüyor şeyler. Şu an hiçbir yer yanan bir yer kalmadı. Soğutma çalışması oluyor şu an.
Neler yaşadınız dün akşam?
Sağ ol. Vallahi dün akşam ben yoktum burada. Gündüz şey günü buradadım, yangın günü. Cuma'da, cuma vakti acık içim geçmiş, bir kalktım ev duman kokuyor, bir is var. Biri salça yapmak var dedim. Ya neyse çıktım dışarı, aa, duman çok kokuyor. Bir de baktım bu taraftan yükselmiş bu dumanlar. Hemen çıktım alana. Hemen komşular da çıktılar. Ne var, ne oluyor? Erkekler de cuma namazında. Hemen komşu gitti koşalak camiye çıkın yanıyoruz diye. Hemen çıktı, yarım saat içinde, bir saat yarım saat içinde köye geldi. Kö- yangın. Çıkın köylere çıkın diyorlar. Geldiler ama kaç kişi var? İtfaiye, bayram için itfaiyesi var, başka yok. Ben yıktım ortalığı, uçaklar nerede diye. Yok. Yok.
Gelmedi mi söndürme uçakları?
Hiç yok. Yok. Bir keşif uçağı geçti iki tane, bir daha bir şey yok. Çanakkale'den gidenler dolu gelmiş, iki uçak boşaltmış. İki, iki şey uçakla ne olur?
Peki burada yangın nasıl söndürüldü? Ne yaptınız?
Yangın söndü işte, köy halkı söndürdü. Şey geldi, Bursa'dan gelmiş. Bursa Belediyesi gelmiş. Edremit Belediyesi. Bir de ne okudum, bir şey, bir yere daha okudum. Çan Belediyesi vardı. Başka bir şey yoktu. Affedersiniz. Mahalle, hükümetten hiç kimse yoktu. Yoktu.
Peki burada ne oldu?
Bura C H P'liler diye, burayı ölsün dediler, yansın dediler. Bura C H P'li yandı. Bitti, kül oldu C H P.
Peki köy halkı mı burada müdahale etti? Neler yaptınız?
E ne yapacaklar? Köy erkekler gitti. E, traktörlerle, ilaçlamalarla, her şeyinle Şey yaptılar, müdahale ettiler. Ama hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bir de dediler, bunu da duydum. Köyün içine girince ormanın şeyi, orman bırakmış gitmiş. Köy, biz köye karışmıyoruz demiş. Köy, o da onlar da yapsalardı köy belki yanmazdı. Köy yanmazdı öyle dediler. Orman buradan gitmiş. Orman köy yanarken ormanın kıla buradan gitmiş.
Peki sizin kaybınız nedir?
Kaybımda evimin çatısı yandı. Arkada yatak odam yandı. Bahçem kömür olmuş. Daha ne olsun? Bir kendim yanmadım. Kedim kayıptı, kedim geldi. Çok şükür. <laughs> Çok şükür. Çok üzüldüm buna da. Çok şükür bak adam götürüyor. Kedi tavuklarını yanmış tavuklarını götürüyor. Ya.
Çok geçmiş olsun. Var mı eklemek istediğiniz söylemek?
Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Herkesin vicdanına kalmış bir şey. Vicdanı varsa çıksınlar karşımıza. Ne diyeyim? Gelsinler, vicdanlı insanlar gelsinler, görsünler burayı. Vicdansızlardan zaten bir şey beklemiyor.
Ben dün akşam yoktum. Ben Perşembe günü Biga'ya gitmiştim. Dün duydum ben Biga'da. Bugün geldim. Gördüm ortalık işte, anlatmaya gerek yok. Bu kadar. Ne diyeyim, sağ olun.
Sizin kaybınız var mıdır?
Teşekkür ederim. Çok büyük.
Siz de buyurun isterseniz siz de.
Kızım oluyor.
Biga'da oturuyorum ama babam vefat etti. Annem kendisi burada oturuyor. Yani kaybımız aşırı büyük. Yani damlarımız yandı, babaannemin evi vardı. Oralar yandı. Ya şöyle söyleyeyim, on on beş dönüm arazi sadece yandı bizim. Orada, burada aşağıda zeytinlik tarlamız vardı. Alıp geçmiş yangın. O kadar büyük yani kötü.
Peki siz burada değildiniz ama neler söylendi siz geldiğinizde?
Yani söylenmesi, yani biz zaten ekranlardan çabayı gördük. İlk giriş yoktu, o yüzden de şey yapmadık. Yani ne bileyim çok kötü. Yani insanın yaşadığı ev, baba ocağının yanması. Ya anlatılmaz. Zaten ilk gördüğümde gözyaşlarımı tutamadım. Bu bizim köy olamaz falan diye insan ekranlardan gördüğünde bu bizim köy olamaz diye düşündüm. İnsan şaka gibi geliyor. Ama buraya gelince tüylerim diken diken oldu. O kadar kötü. Bilmiyorum, Allah sabır versin herkese.
Peki yetkililere seslenmek isteseniz ne söylersiniz?
Ya tabii yardıma ihtiyacımız var. Çok, ama ben şöyle düşünüyorum. Gene burayı da yani Allah devletimize, milletimize zebal vermesin şimdi. Bunu da söylemek istiyorum açıkçası. Bak bunları söndürmek için, şey yapmak için uğraşmışlar. Yani o korulu, o itfaiyecilerin boruları şey yapıp kaldırıp söndürmesi de dile kolay. Ben öyle düşünüyorum.
Burası çok kötüydü dün akşam. Yani benim evim var burada. Oğlum itfaiye ormanda çalışıyor. Oğlum görevliydi. Hiçbir şey yapamadık yani.
Peki burada köy halkı müdahale etti diyorlar. Nasıl oldu?
Evet, evet herkes elinden geldiği kadar yapmaya çalıştı, söndürmeye çalıştı tankerlerle, traktörleriyle, pulluklarıyla herkes yardım etti.
Peki helikopterler geç mi geldi? İtfaiyeler geç mi geldi?
Ben helikopter geldiğimde yoktu. Ben gece geldim. Akşam, gündüz geldiğimde almadılar buraya, boşaltmışlardı. Ben gece tekrar geldim. O zaman girebildim köyüme. Oradan evim yanmamış ama yani benim gördüğün gibi herkesin evi yanmış. Sadece bizim mahalle kalmış. Ama tarlalarımız filan hepsi yandı. Yani maddi manevi çok büyük. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şey. Yani yardım bekliyoruz.
Benim de burada köyde evim falan yok ama bir tarlamız vardı, zeytinliğimiz. Zeytinliğimiz yandı. Onun bir tek zeytinliğimiz vardı. O da yandı. Bitti. Yok bir diyeceğimiz yok.
Peki müdahale de geç mi kalınmış?
Herhalde. Ben yoktum. Bu sabah geldim buraya.